Merhaba arkadaşlar. Üsküp vlogumuza, daha doğrusu üç ülke gezdiğimiz Balkan gezimize hoş geldiniz. Birazcık stresli bir başlangıç çünkü yanımızda hiç paramız yok. Biz A T M'den çekeriz diye düşünüyorduk ancak A T M'den euro çekemedik. Havalimanından çekeriz diyorduk. Geçiş yaptık ve burada danışma dahi yok. Zaten bankamatik yok. Onun için şu an sıfır, e, euro ve sıfır paramızla <laughs> Üsküp Havalimanı'na doğru gideceğiz inşallah. Bakalım, umarım orada, e, sıkıntılarımızı gideririz ve paramıza ulaşabiliriz. Bu arada yani gerçekten kapımız havalimanının en sonunda. Ee, yürü, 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 tekrardan yürü, bir yer bulmaya çalış falan derken çok yorulduk daha gezimize ulaşmadan. Bir de sabah uçuşunu tercih etmiştik. Gece de uyumadık. Ee, sıfır uyku, e, sıfır bir para ile geziye başlayacağız. Bakalım.
dokuz yüz on iki sefer sayılı Ercan uçağı kalkış.
Evet arkadaşlar, şimdi resmi olarak Üsküp'e adımımızı atmış olduk. Bagajımızı bekliyoruz. Pasaport kontrolünden geçtik. Ee, beklediğimden çok daha kolay ilerledi süreç. İnşallah burada paramızı da çekebilirsek, e, şehir merkezine gideceğiz. Şimdi otobüs geldi ama kesinlikle tam olarak doğru yerde miyiz emin değiliz. Ee, internetten aldım çünkü A T M'den yine paramı çekemedim. Yarım yamalak Türkçemizle anlaşabildik. Ee, burası dediler. Umarım doğru söylemişlerdir. Şimdi bagajlarımızı bıraktık. Bindik otobüse. Otel Inn'de inmeyi düşünüyoruz. Bakalım. Evet, şimdi Holiday Inn durağında indik. Ben az önce Hotel Inn demiştim, yanlış söyledim. Holiday Inn. Ee, bulması kolay. Üçüncü durak oluyor geçerken. Şimdi karşıya geçiyoruz. Ee, kalacağımız yere doğru yürüyeceğiz biz. Yürümeyi tercih ettik. Çok uzak değil. Bakalım Bosna sokakları. Ay, bakalım. <laughs> Bakalım. Ee, Makedonya sokakları e, bizi nasıl karşılayacak? Evet. Meşhur köprüyü bulduk. Şu anda yürüyoruz.
Burası da sanırım restorandı internette gördüğüm kadarıyla. Yürümeye devam ediyoruz. Aslında gezeceğimiz yerlerin içinden geçiyoruz ama şimdi bizim için de güzel oldu. Yani ilerlerken bir umut. Neredeyse her bankanın A T M'sine uğruyoruz. Ancak T L'ye çevirip, yani Euro'yu bozdurduk, T L hesabımıza attık. Ona rağmen para çekemiyoruz. Hata veriyor. Ee, Ziraat Bankası'nın müşteri hizmetlerine ulaştım. Onlar da yardımcı olamıyorlar. Yani böyle bir mağdur durumdayız. Ne yapacağımızı da bilmiyoruz. Şu anda e, sadece eve odaklı yürümeye çalışıyoruz. Bakalım. Ev sahibi güvenilir de şu an ulaştık ama bana hiç güvenilir hissi vermedi açıkçası asansör. Şimdi katı, katımıza geldik. Bakalım e, dairemizi bulacağız. Şu anda asansördeyiz. E, bu ahşap kısmını biz kendi elimizle kapatıyoruz. Gerçekten çok güven vermeyen bir asansör. Ev sahibimiz eski görünse de güvenilir. Ama ay. Evet, dairemizi hızlıca göstermek istiyorum. Burası girişiydi. Şu anda yatak odalarından birini görüyorsunuz. Böyle iki katlı. Biz dört kişi olduğumuz için bu şekilde tercih ettik. Bu arada çocuklu aileler gelirse oyuncaklar var. Burada dolaplar mevcut. Hemen girişin sağında mutfağımız var. Ev sahibimiz bize biraz atıştırmalık bırakmış. Ee, böyle fırınımız da var. Kettle'ımız. Bu şekilde buzdolabımız da mevcut. Makedonya yemekleri kitabımız da var. Evin dizaynı bu şekilde. Güzel ahşap tonları tercih edilmiş. Kitaplar da var, tablolar var. Lambaderimiz de var. Yemek yememiz için bir alan var. Ev sahibimiz numarasını ve ihtiyaç duyabileceğimiz şifreleri bırakmış. Burada da bir dolap var. Burada banyomuz var. Burada diğer yatak odamız. Burası da çift kişilik yatağı olan yatak odası. Çamaşır asmak isterseniz diye şu an görünüyor sanırım. Çamaşır ipi de mevcut. Manzaramız da bu şekilde. Bir kiliseye bakıyor. E, tuvaletimiz, banyomuz. Şu an için bir sıkıntı yok gibi duruyor. Bakalım evde kaldıkça durumu güncelleriz. Eşyalarımızı bıraktık. Şimdi yine A T M'den başka bir karta aktardık. Oradan çekebilir miyiz diye deneyeceğiz. Gerçekten çok mağdur olduk şu anda. <laughs> Ya sıfır T L ile sıfır bir parayla diye yola çıkmıştık ama bu kadar da e, gerçek olabileceğini düşünmüyordum. Bu arada kaldığımız yerin iç kısmı birazcık karışık böyle. Bu şekilde grafitiler var. Ev sahibi de grafitilerden bize anlatmaya çalışmıştı. Onun için bulmamız da çok zor oldu yani. Ama mimarisi güzel. Böyle eski Sovyetlere gelmiş bir hissi veriyor burası bize. Ambulansların sesleri de o şekilde çalıyor. Binaların mimarileri de ilginç. Şu para meselesini bir türlü çözemediğimiz için etrafa da çok odaklanamıyoruz. Ama yine de ilk yurt dışı çıkışımız olduğu için modumuzu yüksek tutup gezmeye çalışıyoruz. <laughs> Umarım halledebiliriz bu işi de. Burası da binamızın içi. Buradan aşağı doğru iniyoruz. İlginç bir mimarisi var. Bu da bahsettiğimiz ilginç asansörümüz. Biraz korkunç. Binmekte çok tereddüt ediyorum. Burası da binamızın dış kapısı. Ee, dediğim gibi binayı bulmak biraz zor olabilir. Eğer siz de City Jazz Apartment'ta kalacaksanız bilginiz olsun. Böyle geniş, terk edilmiş gibi görünen aslında terk edilmemiş binalar var. Binaların altlarında pencerelerin içinde böyle iş yerleri tarzında ee, yerler görüyoruz. Burada bir park var. Biri çocuğunu oynatıyordu. Grafitilerin yoğun olduğu bir alan. Bunu bir araştıracağım internetten. Buranın bir özelliği var mı diye. Bu alanda, bu yuvarlak alana şu tam karşıda gördüğünüz yerin altından geçiyoruz. O daha sonra caddeye çıkıyoruz. Oradan Türk bölümüne doğru geçiş yapabiliriz. Orayı da çekeceğim. Alt geçitten geçiyoruz. Dediğim caddeye çıkıyoruz. Biz yemek yemek için Destan'a doğru ilerliyoruz.
Aslanım kraliçem.
<laughs> Karşıdan karşıya geçeceğiz. Şu köprüden geçeceğiz sanırım. Ve ilerleyeceğiz. Burada bisiklet kullanmak gerçekten güzel. E, trafik lambalarında bile hem yaya hem de bisikletli e, işareti var. Ayrıca bu kırmızı yollar da bisikletlere ayrılmış. Karşımızda gördüğümüz bina da sanırım Postane Müdürlüğü'nün binasıymış. Gerçekten biz çok beğendik bunun e, yapısını. Sanki kraft kağıtlarından bir binanın tasarımı oluşturulmuş gibi. Geçtiğimiz restoran geminin oradayız şu anda. Bu sefer bu köprüden karşıya geçiyoruz. Bu arada karşıda kale de var.
Oraların o taraf Müslümanlar mı?
Burası da Ulusal Tiyatro'ymuş. Gerçekten şu camının güzelliğine bakabilir misiniz? İşlemeleri harika gerçekten.
Evet, burası da sanırım girişi. Dediğim gibi gerçekten camların işlemeleri bile çok hoş. Tavus kuşu var. Görünüyor mu bilmiyorum. Çok etkileyici, çok güzel. Burası lokasyon olarak o gördüğümüz köprülerin çıkışında. Nehrin üstünde yine. Burada da Makedon Holocaust Müzesi varmış. Biz çok aç olduğumuz için Türk Çarşısı'na doğru ilerleyip yemek yiyeceğimiz restoranı bulmaya çalışıyoruz. Evet, yemek yemek için mekanımıza geldik. Bakalım yer var mı? Restoran çok kalabalıktı. Biz de çok açtık. Onun için Kozmos'a doğru yola çıkıyoruz. Birazcık turistik mekanlar aslında. Ama e, tavsiye alabileceğimiz bir yerli tanıdığımız olmadığı için biz de yorumlara bakarak ilerliyoruz. Evet, sonunda oturduk. Mekan bu şekilde küçük, çok kalabalık, vızır vızır işliyor gerçekten. Bunun armut aromalı bir gazozu varmış. Gazozumuz da geldi. Aynı zamanda peynirli salatamız da geldi. Masamızın son hali bu şekildeydi. Yorumlarımı dışarı çıkınca da yaparım. Ee, bence köfteler de, kuru fasulye de, salata da çok lezzetliydi. Kuru fasulyeden daha da farklı bir lezzet beklemiştim açıkçası. Çok beğendim ama o aradığım lezzet de değildi. Burada kaymak satılmıyormuş köftenin yanına. Ama köfteler de lezzetliydi. Biz zaten çok açtık. Gazozlarımıza da bayıldık. Şimdi ödeyip buradan ayrılacağız. E, fiyat söylemeyi unuttum. dört kişi yediklerimiz bin altı yüz elli Makedon dinarı tuttu. Onu güncel kurdan çevirip altına yazarım ben. E, bence fiyat olarak uygun. Bayağı doyduk. Özellikle ekmekleri de çok güzeldi bu arada. Onu da yemenizi tavsiye ediyorum. Elinizi yıkamak isterseniz bu çeşmeden akan sular buz gibi. A T M'yi ararken çok güzel bir yine suyun şırıltısına doğru çekildik. Burada da duvar süslemeleri yapılmış. Şu anda çifte hamama geldik.
Arkadaşlar biraz evde dinlendikten sonra markete doğru ilerliyoruz. Bize çok uzak değil. E, Kam e, denilen marketleri varmış. Yorumlarda fena olmayınca buraya gelelim dedik. Evet, alışverişimizi yaptık. Birazcık abur cubur aldık aslında. Tarihi yaklaşan bir gofret vardı. Onu da tadalım dedik. O da indirimdeydi. Çikolata aldık. Ee, bir de tuzlu bir cips aldık ayı şeklinde. Ee, altılı su aldık. Ee, fiyatlar bence genel olarak e, çok uygun değil. Ee, BİM'in muadili demişlerdi. Yani Türkiye'deki fiyatlardan daha ucuz olduğunu düşünmüyorum. Hatta bazı şeyler daha pahalı. Ufak tefek şeyler daha ucuz olabilir. Ee, birebir karşılıklarını tabii bulmak e, zor. Aynı markanın ürünlerine bakmak lazım. Olmadı bir e, market turu çekersek bakabiliriz. E, İngilizce de bilmedikleri için bir şey istediğimiz zaman e, birazcık anlaşmakta zorlandık açıkçası. Ama yine de anlattık e, kendimizi, alabildik. E, yani burada genel olarak İngilizce bilmiyorlar. <laughs> Ona kendinizi hazırlayın. Burada insanlar e, çocuklarını oynatıyorlar, oturup sosyalleşiyorlar ama bank yok bu arada. Yani şu köşelerde var sadece. Genel olarak bu orta kısımlarda oturacak yerler yok. Ee, aslında bir site gibi ama site değil. Bir yaşam kompleksi alanı gibi bu e, orta kısım.
Evet, şu anda e, sabah kalacağımız yeri bulmak için yürüdüğümüz, e, otobüsten inip yürüdüğümüz güzergaha geldik. E, biraz buralarda takılacağız. Burası sanırım tiyatroya çıkan e, köprü. Bugün karşı taraftan çektiğimiz yer. Binanın yukarısındaki heykeller de müzik aleti çalıyorlar. Şu an fark ettik. Ee, çok aşırı hareketli değil akşamları. Ee, hava da biraz serin, güzel. Ee, tek başına dolaşmak için nasıl olur bilemiyorum. Ama şu an keyifli geziyoruz. Biraz karanlık bir yola getirdi Google Maps. Şu anda ilerliyoruz. Ee, kameradan da aydınlık çıkıyor. Sabah geçtiğimiz Türk Çarşısı tarafları. Gerçekten de dükkanların çoğu yedi gibi kapanıyor burada. Bazı kafeler açık. Yani ıssız gibi görünüyor girişi ama içerisinde aydınlık e, sokaklar var, bilginiz olsun. Bu arada yüzde yüz gerçek olmayan bir e, bilgi vereceğim size. Balkan Ninnisi dizisindeki e, köfteci sanırım bu dükkan. E, daha sonra da köfteci kapandıktan sonra burada kafe açılmış. Öyle, bu da benden size bir bilgi olsun. Evet, tatlılarımız geldi. Biz akşam geldiğimiz için sadece San Sebastian kalmıştı ama biz zaten San Sebastian yemek istiyorduk. İki Americano bir de latte söyledik. Bardak altlıkları bile bence çok tatlı. Böyle bu şekilde. Şimdi afiyetle tadını çıkartacağız. Biz kalktık şimdi. Bu arada yedi yüz on Makedon dinarı ödedik. Bugün diğer gittiğimiz kafeye göre fiyatlar çok daha uygundu. üç kahve, iki tatlı. Benim hayatımda yediğim en lezzetli San Sebastian cheesecake'ti. Gelirseniz mutlaka uğrayın. Tavsiye ediyorum. Sahipleri de çok güler yüzlüydü. İyi ki gelmişiz. İlk akşam durağımız burası olmuş. Burada konuşurken çektiğim yerde çöplük. Ee, kalkarken orası kalabalıktı. Çekememiştim. Yine bu sokaktan geçip kalacağımız eve doğru ilerleyeceğiz inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir de dolaşıyor yukarıda.
Şu gördüğünüz de Milenyum Haçı. Bugün size otobüsten e, geçerken göstermiştim. O penceresi açık, ışığı açık yerde tiyatro oyuncusu hazırlanıyordu. Biz de geçerken gördük. E, vakit önce bilseydim burada bir tiyatro oyunu izlemek isterdim. Çünkü binası bile çok güzel. İçerisi de çok güzeldir eminim.